Hakkari İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzce hazırlanan ve Hakkari İl Özel İdaresi tarafından kabul edilen üç Kur'an Mahallesi'nde bulunan on sekiz adet seramızın teslim ve açılış törenine hoş gel-, hepiniz hoş geldiniz.
Başlayan ekilişlerimiz Ekim ayı sonuna kadar devam etmekte. Özellikle sebze meyve üretiminde bu durum bize dört buçuk aylık kısıtlı bir dönem öngörüyor. Bizim özellikle sebze üretiminde bu sezonu en az bir ay e, uzatma e, gerekliliği ortaya çıkıyor. Bu gerekliliği de sağlayabilecek en önemli unsur da seralar. Tufanlı olarak yapılan seracılıkta bir ay ilkbahar, bir ay sonbaharda olmak üzere üretim sezonumuzu altı buçuk aya çıkarma şansımız var. E, bu anlamda e, köy ziyaretlerinde gelen talepler üzerine Sayın Valimizin emirleri doğrultusunda üç ayrı projeyi özel idareye sunduk. Özel idare tarafından bütçelendirilen ve alımı toplu halde gerçekleştirilen kırk yedi adet seramız bu hafta itibariyle tamamlandı. Bu kırk yedinin on sekizi e, geçen sene Anneler Günü'nde burada çiftçi annelerine yaptığımız ziyarette Sayın Valimize gelen talep üzerine e, burada yirmi adet sera planladık. on sekiz adet seranın da sahibi e, ihtiyaç olan yüzde yirmi beş katkısını yatırarak burada on sekiz seranın kurulumunu planladık.
Taleplerin tamamını yapmak isteyen değerli annelerimiz, aynı zamanda çiftçi olan kadınlarımızı bu faaliyetlerini desteklemek için bir proje başlatmıştık. Onu il geneline de yaydık. Şu anda kırk yedi projeyi sahada, Yüksekova'da on sekiz tane, Şemdinli'de ve merkezde olmak üzere uygulamasını gerçekleştirdik. kırk sekiz tane sera sahada kadın çiftçilerimizle birlikte buluşmuş durumda. İnşallah üretime vesile olacak. Toplam bu kırk sekiz seramızın, kırk yedi seramızın on üç buçuk milyon lira bir maliyeti oldu. Bunun toplamının yüzde yirmi beşini siz değerli kadın çiftçilerimiz, kalanı da İl Özel İdaremize Maliye Bakanlığı'ndan sağlanan kaynakla sağlamış olduk. Aynı şekilde Çukurca'da da bir proje yürütüyoruz. Onu da D A P'tan gerçekleştiriyoruz. Orada da yaklaşık on sekiz tane daha seramız e, proje uygulama aşamasına geldi. E, ihale sürecinde inşallah onlar da önümüzdeki yılki e, üretim sezonuna yetişecek. Sera, tar, örtü altı e, çiftçilik, tarım e, bugünün dünyasındaki artık en vazgeçilmez unsurlardan bir tanesi. Hem alan kullanımını azaltması, hem metrekare verimliliği arttırması ve ihtiyaç duyulan sulama ihtiyacını da azaltması nedeniyle örtü altı e, çiftçilik ve tarım bugünün dünyasının vazgeçilmezleri. Malumlarınız üzere Hakkari'de dağlık bir arazi, tarım arazisi çok e, geniş değil. E, dolayısıyla metrekareden düşük alanlardan yüksek miktarda verim alabilmenin yolu da Örtü artı seracılıktan geçiyor. Bizim bu projeden önce toplam iki yüze yakın iki yüz metrekarelik seralarımız vardı. Sayısı iki yüz iki iki yüz üç olabilir. Ee, bununla şu, şu anda Çukurca'daki on sekiz ile beraber kırk yedi ile beraber yaparsak, e, e, altmış beşe yakın ilave sera yapmış olacağız ki neredeyse yüzde elli bir yıl içindeki toplam sera varlığımızı, üretim alanımızı arttırmış olacağız. Bunu çok önemsiyorum. Özellikle kadın çiftçilerimizin, annelerimizin üretimin bir parçası olması çok değerli. Hakkari'deki, e, işsizliği, Hakkari'deki diğer alanlardaki sorunların çözecek en temel bakış açısı ve yaklaşım üretimi arttırmak. Bunun birinci kademesi, e, tarımsal üretim. İki payandası var, paydaşı var. Bir zirai üretim, ikincisi de hayvancılık. Hayvancılık malumunuz olduğu üzere, e, yaylalarda devam ediyor. Küçükbaş sayımızda, e, ciddi anlamda artmak için, artması için özellikle mera ıslahları, yaylaların kullanımının zenginleştirilmesi ve çeşitlendirilmesi. Bu alanda ciddi İl Tarım Müdürlüğümüz faaliyet yürütüyor. Biz de İl Özel İdaresi ve devletin diğer kaynaklarında sağ olsun Tarım Bakanımız da buradan yürüttüğümüz, e, çalışmaların hepsine destek veriyor. E, İşte özellikle yaylalardaki berivanlarımızın ihtiyaç duyduğu gölgelik ve güneş enerjisiyle elektrik sistemleri için bir proje başlattık. Şu ana kadar, e, on beş tanesini Tarım Bakanlığı'nın destekleriyle bitirdik. Köyler Hizmet Götürme Birliği'nden altı tanesini daha ilave ettik. yirmi bir tane. Bunların sayısını her yaylamızda, her köyümüzde olacak kadınlarımızın, berivanlarımızın ihtiyaç duyduğu tüm, e, bu gölgelik ve güneş enerjisinin sağladığı elektrikle oradaki hayatlarını kolaylaştıracak her türlü imkanı, e, devletimizin tüm kaynaklarıyla sağlamaya çalışıyoruz. Buradaki önemli iş yine dönüp dolaşıp sizlere düşüyor. İnşallah, e, bu seralarımız boş kalmaz. E, zamanında ekilir, zamanında biçilir, üretimin bir parçası olur. Sizlere çok güveniyoruz bu anlamda. E, çünkü kadın eli deyince iş daha bir başka oluyor. Onların, e, niyetleri halis üretmekten, çocuklarımızın yarınlarının daha güzel olması için alın terini ve emeklerini esirgemeyen bir ruh halleri ve yapıları var. Ben onların hepsine bu projeye ön ayak oldukları için talepleri de başlayarak her aşamasında, e, istekleriyle, arzularıyla, e, destek verdikleri için şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bunların sayısı önümüzdeki yılda arttırarak iki yüz olan sera sayısını kısa vadede dört yüze, e, önümüzdeki yıl itibariyle daha sonra da binli rakamlara ulaşacak şekilde, e, örtü altı seracılığı ve bitkisel üretimi ilimiz genelinde yaygınlaştıracağız. Bunun için bir projemiz var, hedeflerimiz var. Özellikle de bir teşekkür de İl Tarım Müdürü'ne.
Çok sağ ol, teşekkürler.
İradenizden çok sağ olun.
Bir de bir seraya daha ziyarete gideceğiz.
Tamam.
Ma Muazzez Eminoğlu.
Evet müdürüm. Protokolü ve programımız
Yanımda. İnşallah güzel olur.
Daha güzel ürünler çıkartırız inşallah.
İnşallah. Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah.
Sayın Valim.
Kadınlarımız, onların emekleri, hırsları, enerjileri Hakkari'mizdeki üretime bir vesile olacak. Ciddi bir, güzel bir iş olduğunu değerlendiriyorum. İnşallah hayırlı olur. Ee, Rabbim utandırmasın, bol bereketli ürünler nasip etsin. Biz başkanımıza tutalım, ablamız kessin. Bizim şehir şebekesine de destek verecek. Bahçe sulamaları azalınca su miktarı artmaya başladı. Yani ilginç bir şey ki o su krizi
Bahçeden kaynaklanıyor.
bahçeden kaynaklanıyor ya. Bahçe sulaması bitti, şehirde su krizi bitti.
İnşallah tabii.